Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde eterik kordon kalkanından bahsedeceğim. Aslında bu bir kalkandan ziyade tek seviyelik bir uyumlama. Tamam. Psişik çalışma değil bu. Bu bir eterik kordon kalkanı adında bir uyumlama. Tek seviye. Çok güzel bir şey. Şimdi tek seviyede <laughs> kendini şifalandırabiliyorsun. Kordon kesebiliyorsun. Başkasını şifalandırabiliyorsun. Uyumlama yapabiliyorsun. Ondan sonra fiyat performans ürünü bizim Avrupa'dan uyumlandığımız sistemler arasında. Şimdi eterik kordonu insanlar arasında görünmeyen kordonlar var güzel kardeşim. Şimdi biz birbirimize kordonlarla bağlıyız. Ben sana şöyle anlatayım, kendi yaşadığım şeyleri anlatayım. Biri evine geldi diyelim ki, tamam mı? Ya, ya şimdi bir beş kişi gelir, beş kişinin beşi de seni samimi şekilde aynı şekilde sevmeyebilir. Bunu hissedersin, değil mi? Akraba olabilir, kimse. Ya da arkadaşların. Ya da sen bir yere gittin. Bunlardan ayrıldın. Ama üstünde bir ağırlık var. Yani onların yani seni sevmediklerini falan hissediyorsun ya. Empatlar hissediyor bunu. <laughs> Tamam mı? Ne diyorsun sen? Eterik kordon kalkanını aktif ediyorum. Ve şu kişiyle aramdaki tüm kordon bağlarını kesiyorum. De. Muhteşem bir şey ya. Harika yani. Böyle bir rahatlık mı olur? Bak şimdi bunun avantajı ne biliyor musun? Ee, şimdi ne yapıyoruz? Açık kalan bir yer var. Hadi diyelim ki sende nazar vardı, temizledik. Hadi diyelim ki negatif varlık vardı, temizledik. Tamam. Ondan sonra başka şeyler vardı. Onlar da temizlendi. Diyelim ki yıldızın yüksek. Tamam, eyvallah. Ondan sonra auran tamir edildi. Tamam, oldu. Diyelim ki kırk katmanlı kalkan yapıldı. Eyvallah. kırk katmanlı kalkanın bile var. E peki ne? Ama insanlardan sana gelen normal kordonlar var ya, enerji. Şimdi kırk katmanlı kalkan seni bundan korumaz. kırk katmanlı kalkan neyden koruyordu? Nazar, negatif varlık, majisel tesirden koruyor. Ve aura yırtığından, yıldız düşüklüğünden. O zaman insanlardan gelen negatif enerjiden ne koruyacak güzel kardeşim? Bu noktada harika bir şey. Bu noktada harika bir şey ya. Bu noktada merhem niyetine. Ya şimdi spiritüeller empat oluyor. Empat olduğu için sorun yaşıyorlar.
En çok da ben yaşadım ya. Çünkü hissediyor insan. Şimdi e, çok karanlık tipler var. E, eğer spiritüelsen sen bir kafeye otur, arkandaki insanından hissediyorsun. Yani mesela ben sana bir örnek vereceğim. Yani yaşanılan şeyler bu. Normal insanların anlamayacağı şeyler ama spiritüel, psişik olan varlıkların hissedeceği şeyler bunlar. Tamam mı? Yani mesela benim eşim bile hisseder yani bir kafeye gittiğimizde e, mesela onun bacakları iğne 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 iğneler batıyor diyor. Bu karanlık bir tip. Hani böyle çok kötü bir şey olabilir. Yani hani he, eterik kordon kalkanını tanımadığın insanlarla bile kesebilirsin ve eterik kordon kalkanını aktif ettiğinde ortamdaki o negatif bir insan olabilir, çirkin bir insan olabilir. O sana o an bir şey de yollamayabilir ama sen onu hissediyorsun, empat olarak hissediyorsun. Benim ne demek istediğimi empatlar bu konuda gerçekten çok acı çektikleri için çok iyi anlayacaklar. Bu yüzden bu noktada bir ihtiyaç ve açık var. Anlatabiliyor muyum? Bu açığı doldurduğu için eterik kordon kalkanı harika bir şey. Yani mesela senin evine birisi geldi gitti. Hemen eterik kordon kalkanını aktif ediyorum ve hani şu an bugün gelmiş olan misafirlerimin hepsiyle e, eterik kordon kalkanı aktif ediyorum ve tüm kordon kalkanı aracılığıyla, bu eterik kordon kalkanı aracılığıyla tüm kordonları iptal ediyorum. Ay ne kadar güzel, ne kadar güzel. Cümleyi basitleştirelim. Eterik kordon kalkanını aktif ediyorum ve bugün görüştüğüm herkesle eterik bağlarımı kesilmesi niyet ediyorum. Ne kadar güzel. Ya da isim de verebilirsin, tamam mı? Eterik kordon kalkanını aktif ediyorum ve şu kişiyle aramda oluşmuş olan gıcık birisi vardır. Bıdı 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 iş yerinde senin arkandan atıp tutuyordur. Yani biliyorsundur onu. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Şu kişiyle aramdaki tüm kordonların kesilmesini niyet ediyorum. Tamam. O çok güzel bir şey. Eterik kordon kalkanını aktif ediyorum ve şu kişiyle aramdaki tüm bağların kesilmesini niyet ediyorum. Çok iyi bir şey. Yani bunu yapman lazım. O kadar rahatlarsın ki. Şimdi sorun olan şey ne biliyor musun? Bu bağlardan sızıntılar var. Enerji sızıntıları. Öyle bir şey var ki onlar bu kablo gibi, elektrik kablosu gibi. Aslında bu bir anlamda fizik yani. Bilimsel bir tarafı da var. Ondan sonra bazı değişik fotoğraf cihazları var. Onlarla bu auralar falan görünebiliyor. O aura diken diken oluyor. Sana gıcık olan <laughs> birisi olduğunda, tamam mı? Ondan sonra ben hissediyorum mesela. Bana dünya kadar seni seviyorum.
Önündesin. Ben onun aurasını görüyorum ya. Ağzında kuş tutsan da bana yani ben onu yemem, anladın mı? Ondan sonra o insanla ben eterik kordon kalkanını aktif ediyorum ve şu kişiyle olan tüm kordon bağlarını kesmeyi niyet ediyorum diyorum. Tamam. Çünkü ben onun aurasını görüyorum. Hadi sen de aurasını görmüyorsun. Ama hissediyorsun. Bana bir öğrencim dedi ki hocam dedi ben iyice spiritüel oldum dedi. Ya dedi ortamda beni kim seviyor, kim sevmiyor, kim sinsi, <laughs> kim arkamdan konuşuyor hissediyorum. İyi dedim, daha iyi. Kazık yemezsin. Herkesi e, saf bilsen ne olacak? Yani temiz bilsen ne olacak? <laughs> Ondan sonra bir tane dizi var ya, Handan'ın yakın arkadaşı ne yapıyor ona? Ondan sonra benim adaşım. Onun isminin değiştirilmesi lazım bu arada. Ee, benim adaşım olduğu için öyle bir şey yapmaması lazım. Sonra parantez içinde hani mesela o kadının o eski kankisiyle kordon kesmesi lazım. Anladın mı? Örnek vermek için söyledim sana. Örnek vermek için söyledim. Handan'ın Özlem'le kordon kesmesi lazım örneğin. Ondan sonra çünkü yapıp etmiş yani. Canını okumuş kadın. Tabii ki arada dikenli teller <laughs> oluşmuş ne? Ondan sonra auraları berbat oluyor. Bir taraf sürekli halsizleşir sanki, güçsüzleşirken hani böyle yatma isteği olur. Atalet. Hiçbir şey yapmak istemez. Ondan sonra öte tarafta sürekli güçlenir, biliyor musun? O yüzden bu çok önemli bir şey ya. Çok önemli. Yaşamayanın anlayamayacağı bir şey, biliyor musun bu? Yani ama empat olanlar da acı çekiyor. Çok öğrencim var benim. Ya şimdi negatif ortamlara girdiğinde de bu böyle. Çok böyle ağlayan, sızlayan, dertli ortamlar vardır. Öyle bir ortama girdikten sonra da eterik kordon kalkanını hemen aktif et. O kadar koruyor ki, o kadar. Ya bu bak nazar falan değil. Bu sadece insanlardan gelen böyle negatif enerji var ya. Ondan koruyor. Ama çok önemli ya. Çok e, insanlar buna empat olanlar muhtaç yani. Ve yani hiç e, bunu yaşamayan bir insan da ne diyor bahsed diye düşüneceği bir şey. Anladın mı? Ama öyle bir şey ki buna ihtiyaç duyan bir insan için de e, çok önemli bir şey. Acayip önemli bir şey yani. Ben bu uyumlama uyumlandıktan sonra çok rahatladım. Çok sarıldım buna. Çok sevdim. Vay dedim, vay ya. Sen neredeydin dedim. Canım benim <laughs> dedim yani. Anladın mı? Çok güzel bir şey. O yüzden bunu tanıtmak gerekiyordu. Nihayet tanıttım. Eterik kordon kalkanı. Empatlar sevecek bunu. Dibine kadar spiritüel olanlar sevecek. Bir ortama girdiğinde acı çekenler, gıcık olanları, sinsi olanları anlayanlar sevecek bunu işte. Anladın mı? Empatlar için bu uyumlama. Eterik kordon kalkanı. Hadi bakalım, gününüz güzel geçsin sevgiler.